Temu wishlistimi yorumluyoruz. İlk olarak bu çantayla başlamak istiyorum. Hepinize çok saçma gelebilir ama nedense böyle ben tüylü çantalara bayılıyorum. Kendisi bir tık abartı olabilir ama bence çok farklı bir çanta. Sepete eklemişim. Kahverengiye şu sıralar taktığım için kahverengi ne varsa eklemişim. Özellikle tüylü olması da yine beni cezbeden kısımlardan bir tanesiydi. Bu fincanı Pinterest'te çok görüyordum. Bu fincanı da ekledim. Ben organizer bağımlısı olabilirim. Dolabın içinde çantalarımı daha düzenli bir şekilde koymak için böyle organizerlar buldum. Fiyatı bir tık pahalı geldi. O yüzden yine çok emin değilim ama hayatımı kolaylaştırır mı? Kolaylaştırır. Bu arada kafamdaki tacı da Temu'dan almıştım. Yatağımın etrafını bununla kaplamak istiyorum. Yatağımın üstüne bundan koymak istiyorum. Yani o bulutların üstünde yaşıyormuşum hissini bununla verebileceğimi düşünüyorum. Sadece ne kadar fazla bunu uzunluğunu ayarlayabilirim bilmiyorum. Eğer ölçüsünü tutturabilirsem bence bu net alınır. Diğer favorim böyle bir nevresim takımı. Yine Temu'dan buldum. Tüylü olması beni rahatsız eder mi? Yo. Bence mükemmel gözüküyor ve eminim ki yumuşacık bir nevresim takımı. Şu an sepetimde toplamda yirmi dört parça ürün var. Belli bir sınır olduğu için parça parça sipariş vermem gerekiyor. Sizce öncelikle hangisini alayım ya da hangilerini almamalıyım? Yorumlarınızı bekliyorum. Hepinizi öptüm.